Valorant Key düştü bana.
Ne?
Siktir lan.
İsteyen var mı?
Ben isterim bak. Bak sana Windows on kodu verdim. Bak söz veriyorum bak. Lütfen her şeyi yaparım.
Nerede Valorant?
Kendin kullan.
Nereden düşüyor ki onlar?
Kendin kullan. Kendin kullan.
Ya ama bak Windows on, Windows
Alp ben
Twitch'ten.
on bak. Sana Windows on verdim.
Twitch.
Sana Windows on verdim bak.
Beyler nereden düşüyor ki o Valorant Key?
Kendin kullan. Kendin kullan. Twitch'ten. Kendin kullan. Kendin kullan.
O random mu düşüyor?
Lütfen bak.
O random mu düşüyor?
Yardım bak Alp Alp seni
Hı hı.
Evet, böyle izliyorsun yayınlarını, düşürüyor.
seviyorum bak. Yemin ettim bana ver.
Abi Valorant da izlemezsin ya.
Hayır bak işte droplar açık isimle yayınlara giriyorsun.
Yok ya, yirmi dakika falan izledim. yirmi liraya satıyorum.
İzliyorsun abi. Ya.
Ben ben alırım bak.
Abi bu arada
Ben sana
Ya.
işini kendin oyna. Ödül falan verirler.
bak.
Yok <laughs> düşmedi zaten. Bayağı bekledim ama.
Ha.
Ya.
<laughs>
Ya bak Alp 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 dinliyor musun Alp?
Düşerse Yusuf'a verirdim ama. Çok istiyorum.
Alp Alp bak sana ben ya sikem.
Efendim. Efendim. Düşmedi düşmedi.
Üf. Windows kodu vermiş.
<laughs>
<laughs>
Sana Windows kodu vermiştim o kadar.
Ne?
Abi zaten Haziran'da
Hayırlı olsun.
Evet, her şeyde aynı şey diyorsun.
beleş olacak.
Aynen.
Kas.